Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim dakikalar içinde hazırlayabileceğiniz oldukça pratik bir sütlü tatlı olan çilekli muhallebiler olacak. Kupta yapacağımız bu güzel lezzetin hemen yapımına başlayalım. üç buçuk su bardağı sütü tenceremize alalım. İçerisine iki buçuk yemek kaşığı un, bir çay bardağı şeker ekleyelim. Ve şimdi bir adet yumurta sarısı ekledikten sonra ateşe almadan önce dışındayken unumuz sütle bütünleşinceye kadar güzelce çırpalım. Ve sonrasında orta ateşte devamlı çırparak fokur fokur kaynayıncaya kadar pişirelim. Bu kısmı hızlı olarak hemen geçiriyorum. Fokur fokur kaynamış olan muhallebimizi ateşten indirelim. Şöyle bir kez daha çırptıktan sonra içerisine bir çay kaşığı tuzsuz tereyağı ekleyelim. Ve yine devamında bir pakette vanilya ekleyerek tekrar bir çırpalım. Diğer tarafta hazırlamış olduğum gördüğünüz gibi mini petibör bisküvilerimiz var. Onun dışında bir yüz elli gram kadar e, ortadan ikiye bölünmüş çileklerimiz olacak. Şimdi hemen muhallebimiz de hazır olduğuna göre kuplarımıza doldurma işlemiyle devam edelim. Muhallebiyi çok fazla soğutmadan artık petibör bisküvilerimizi kuplarımızın tabanına yerleştirelim. Göz kararı olacak şekilde kuplarımızın tabanını petibör bisküvileriyle kapladıktan sonra ortadan ikiye bölmüş olduğumuz çilek parçalarından birkaç tane orta kısmına serpelim. Dumanı üzerinde gördüğünüz gibi soğutmadım muhallebimizi. Soğuduktan sonra kıvamı çok daha katılaşacaktır. Akışkan bir kıvam almasını istiyoruz kuplarda olduğu için tatlımız. Bu şekilde yarım olacak kadar doldurduktan sonra üzerine tekrardan petibör bisküvileriyle kaplayalım. Petibör bisküvileriyle kuplarımızı doldurmaya yaklaştırdık. Son bir tur olarak gördüğünüz gibi. Şimdi ortadan ikiye bölmüş olduğumuz çilek parçalarıyla kuplarımızın kenarlarını da süsleyelim.
Özellikle yaz aylarında çok sık yapacağınızı düşündüğüm çok lezzetli bir tarif. Şipşak hazırlayabileceğiniz, e, bisküvileri robotta falan çekmeden kolayca hazırlanabilen bir tatlı ve sunumuyla da gerçekten çok çok güzel olacak. Bu güzel, lezzetli ve çok pratik tatlı tarifimi buraya kadar izleyen ve dinleyen arkadaşlarımdan birer beğeni rica ediyorum. Çilek parçalarıyla kenarlarını süslediğimize göre artık muhallebinin geriye kalanıyla kuplarımızı tamamen doldurabiliriz. Üzerini de yine petibör bisküvilerinden ve çileklerden faydalanarak süsleyelim. Buzdolabına kaldırarak bu güzel tatlıyı en az iki saat kadar buzdolabında soğumaya bırakalım. Buzdolabında güzelce soğutmuş olduğumuz tatlıları artık soğuk soğuk servis edebilirsiniz. Şimdi hemen kıvamını da sizlerle paylaşmak istiyorum soğuduktan sonraki halini. Akışkan kremasıyla, mis gibi çilek kokusu ve vanilya kokusu aromasıyla gerçekten çok nefis bir tatlı tarifi oldu. Bu lezzetli tatlı tarifimi görmesini ve denemesini istediğiniz arkadaşlarınız varsa videonun altındaki paylaş butonu üzerinden rahatlıkla gönderim sağlayabilirsiniz. Ve sizler de hala kanalıma abone değilseniz daha fazla tarife kolayca erişebilmek adına kanalıma abone olabilirsiniz. Gerek hikayelerimde gerek ana sayfamda her güne yepyeni tarifleri sizlerle buluşturduğum Instagram sayfamı da dilerseniz takibe alabilirsiniz. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.